Konuyu bitirmeden önce mutasyon ve modifikasyon e, isimli iki tane kavramımız var. E, bunları bilmemiz gerçekten önemli. Şimdi ilk önce mutasyonu açıklayalım. Mutasyon ne demek? Mutasyon canlının gen sayısında veya kromozom sayısında veyahut genlerinin diziliminde, örneğin şu şekilde düşünülebilir. Normalde ne bağlanıyordu? Adeninin karşısına timin bağlanıyordu. Ee, adeninin karşısına belki de ne yapabilir? Guanin bağlanabilir. İşte bu gen yapısının bozulmasına, sayısındaki değişikliğe, aynı zamanda sayısında oluşan değişikliğe ben ne diyorum? Mutasyon diyorum. Peki mutasyon neyin sonucunda oluşuyormuş? Yüksek radyasyon, bazı kimyasal maddeler, zehir, kirlilik ve bazı ilaçlar mutasyona sebep oluyormuş. Ya da bazı mutasyonlar doğuştan getirilebiliyormuş. Şimdi burada iki önemli durum var. Eğer mutasyon vücut hücrelerinde gerçekleşiyorsa e, sadece bireyde kalır e, ve kalıtsal olarak başka nesillere aktarılmaz. Ancak mutasyon eşey hücrelerinde gerçekleşiyorsa kesinlikle ve kesinlikle ne olacaktır? E, kalıtsal olarak e, yeni nesillere aktarılacaktır. Şimdi mutasyonun bir diğer özelliği genellikle zararlıdır. Hatta neredeyse hemen hemen yararlı mutasyon diye bir şey e, yoktur diyebiliriz. Bir önemli özellik daha var. Kalıtsal hastalıklar var. Bunları öğrendik. Örneğin renk körlüğü, örneğin e, işte hemofili, orak hücreli anemi gibi hastalıklar, Down sendromu gibi hastalıklar kalıtsal hastalıklardı. İşte bu hastalıklar neyin sonucunda meydana geliyormuş? Yine mutasyonun sonucunda meydana geliyormuş. Alt tarafta e, mutasyona uğramış bazı e, canlılar göstermeye çalıştım size. Ee, burada bir tane kaplumbağa görüyoruz. Ee, genetiğinde olan bir değişim sonucunda e, düzgün bir yapıda olmayan, hatta e, bir tane mi desek, iki tane mi desek, iki kafalı, e, dört ayaklı bir kaplumbağa oluşmuş. Bunu çok rahat bir şekilde görebiliyoruz. Yine aynı şekilde Van kedilerinin bir gözünün mavi, bir gözünün yeşil olması mutasyon sonucu ortaya çıkan bir durum. Yine alt tarafta bakın, normalde bir insanda beş tane parmak vardır. Bakın burada parmak sayısını sayacak olursak hanımefendinin bir, iki, üç, dört, beş, altı tane parmağı var. altı parmaklılık da mutasyon sonucu ortaya çıkan bir durum. E, Marilyn Monroe'yu belki tanırsınız. E, Marilyn Monroe da altı parmaklıdır. Bu da ek bilgi olarak gelsin size. Yine aynı şekilde bakın burada bir hastalık var. Albino hastalığı diyoruz biz buna. Albino beyaz e, Daha çok beyaz renkle ilişkilendirilen bir hastalık. Bakın e, vatandaşımızın doğuştan e, işte saç rengi, bütün kıl renkleri beyaz ve ten rengi de beyaz. Şimdi bir diğer kavramımız ne? Modifikasyon. Modifikasyon ne demek? Çevre şartlarının etkisiyle e, canlının sadece ve sadece dış görünüşündeki kalıtsal olmayan değişimlere ben ne diyeceğim? Modifikasyon diyeceğim. Peki modifikasyon neyin sonucu oluşuyormuş? Besin, su, hava, ışık, sıcaklık, nem ve bazı mekanik faktörlerin sonucunda oluşuyormuş. Ve önemli bir not var. Mutasyondan modifikasyonu ayıran önemli e, faktörlerden bir tanesi modifikasyon kesinlikle nesilden nesile aktarılmaz. Bir diğer önemli fark ne olacak? Mutasyon genetik kodtaki değişmeler olurken modifikasyon sadece canlının dış görünümündeki değişmeler olacak. Ee, peki modifikasyona örnekler verelim. Örneğin çuha çiçeğinin belli sıcaklıklarda kırmızı renkte olması, bazı sıcaklıklarda ise beyaz renkte olması modifikasyona örnek. Bakalım, çevre şartı var, bir sıcaklık var ve sıcaklığa göre sadece neyi değişmiş? Dış görünüşü değişmiş. Örneğin spor yapan bir amcamızın e, kaslarının gelişmesi yine neye örnekmiş? Modifikasyona örnekmiş. Şu şekilde kalıtsal olmadığını örnek verebiliriz. Spor yaptınız, kaslarınız gelişti, e, güçlü kuvvetli bir insan oldunuz ama sizin doğacak olan bebeğiniz kaslı olarak ne yapmayacaktır? Doğmayacaktır. Dolayısıyla e, modifikasyon e, diyebiliriz. Modifikasyon nesilden nesile aktarılmaz. Yine aynı şekiller, şekilde e, arılarda modifikasyonu görebiliriz. Peki nasıl görüyoruz? Eğer arı şans eseri bal özüyle ve çiçek özüyle besleniyorsa bu arılar nasıl arılar oluyor? İşçi arılar oluyor. Eğer arı şans eseri e, arı sütüyle besleniyorsa bu arı artık kraliçe arı oluyor. Yine çevrenin etkisi var. Kalıtsal değil, modifikasyona örnek. Yine aynı şekilde bakın burada bir hanım ablamız var. Bu hanım ablamız normalde sol taraftaki gibi beyaz renkteymiş. Ama hanım ablamız bir müddet ne yapmış? Güneşe çıkmış, güneş altında kalmış ve ten rengi e, ne yapmış? Bronzlaşmış. İşte burada bir ne var? Burada bir modifikasyon var diyoruz. Güneş etkisiyle tenin bronzlaşması neye örnektir? Modifikasyona örnektir diyoruz. Mutasyon ve modifikasyon arasındaki farklar ve tanımlar bu kadar.